Çelik bizimle birlikte. Büşra'm, neler aktaracaksın yargıdan gelen karar ve sonrasındaki tabloya dair?
Evet, Nilgün Balkaç, yirmi sekiz Şubat davasında mahkemenin verdiği kararın akabinden dün itibariyle dönemin Genelkurmay Harekat Başkanı Çetin Doğan ve Genelkurmay ikinci Başkanı Çevik Bir Muğla'da tutuklanmıştı. Akabinde de bugün İstanbul'da bir operasyon gerçekleştirildi. Hakkında yine yakalama kararı verilen beş kişinin ikametgahı İstanbul'da bulunuyordu. Onlar da bugün itibariyle gözaltına alındı. Kimdi? Yine hakkında yakalama kararı çıkarılan E, dönemin Orgeneral Ahmet, e, Orgeneral Komutanı Ahmet Çörekçi, Kor Amiral Aydan Erol, Orgeneral İl, İl, İlhan Kılıç ve Tumgeneral Kenan Deniz gözaltına alındı. Bir kişinin de ikametgahı Bursa'da bulunuyordu. Onun da hakkındaki gözaltı işlemleri devam ediyor. Yine İzmir Emniyetinden aranan Korgeneral Çetin Sanar da Silivri Emniyetine giderek kendisi teslim oldu. Bugün itibariyle beş kişinin hakkında yakalama kararı çıkarılan bu beş komutanın e, adliye sevkini bekliyoruz. Şimdilik İstanbul Emniyetinden aktaracaklarımız bu kadar.
Büşra'dan yirmi sekiz Şubat'a dair gelişmeleri aldık. Şimdi terörle mücadele memleketimizin sınırları içinde ve dışında hız kesmeden devam ediyor diyoruz. Önemli bir operasyon ve sonucuyla devam edelim biz de. MİT'in Sincar'da düzenlediği nokta operasyonda etkisiz hale getiren, getirilen terörist Hasan Said Hasan'ın içinde bulunduğu aracın kullanılmaz hale geldiğini gösteren operasyona ait fotoğraflar ortaya çıktı. Ama merak edilen başka noktalar da var. Hemen dönüyorum, haberci arkadaşım Burak Dündar bizimle birlikte. Burak, merak edilen operasyonun perde arkası, o görüntüler ve perde arkası bilgiler sende.
Nilgün Balkaç, Irak'ın kuzeyindeki Sincar bölgesinde birçok